Baba, benim dersim erkendi, ben çıkayım kahvaltı yapmadan diyorum.
Yemeyecek misin kızım?
Yok, okulda tost yerim. Böyle olsun bugünlük.
Benim de çıkmam lazım baba. Nevbahar Hanım gelmeden bir araba yıkatmam lazım. Feriha. Feriha gelsene şöyle bir.
Ben babamla konuşurum. Seninle konuşacak bir şeyim yok.
Konuşmayacaksın zaten. Dinleyeceksin. Yine yaptın yapacağını. Suçluyken güçlü oldun. Ama sen bir hata yapacaksın Feriha. O hatayı yaptığında babam da kurtaramayacak seni.
Bu neyin öfkesi ya? Ne zamandır bu kadar nefret ediyorsun benden? Hataysa, güya namussa sen o kadınlarla kadeh kaldırırken en büyük namussuzluğu yapmadın mı? Unutma.
Abi bak çok şey ettim. Doldum, taşacağım, patlayacağım diye korkuyorum. Şu seher gelmeden dök içine abicim be.
Nesini dökeyim be Hatice? Bu yaşıma kadar elin adamına zorla kız istetmediğim kalmıştı, o da oldu. El aleme rezil oldum.
Ah abicim vallahi o kadar utanıyorum ki benim de büyük kabahatim var. Ben de çok alevlendirdim ortalığı. Bu Mehmet'in ipiyle indik bir kör kuyuya vallahi.
Gözümüzün korkusuna destursuz işe girdik. Levent Bey'den bir kötülük gelmez ama bu iş fazla dillendi. Hem kendimiz mahcup olduk, hem de kızı mahcup ettik.
Abi biz ne yapacağız bundan sonra?
Ne yapacağız Hatice? Buradan taşınana kadar lafa söze kulağımızı tıkayacağız. Kızımıza sahip çıkacağız. Birbirimizi utandırmayacağız.
Sana hissettiklerim yüzünden babanın desteğini alıp seni evlenmeye zorladığımı düşünmüyorsun herhalde.
Hayır tabii ki. Ama niye böyle bir şey Mehmet'le konuşursunuz ki?
Ya planlı bir şey değildi o. Kardeşimle tartışırken Mehmet konuştuklarımızı duymuş. Üstüme gelince ben de kendimi tutamadım açıkçası. Aslında Mehmet'in bu duyduklarını büyütebileceğini tahmin etmeliydim ben.
Sizden tek bir şey rica ediyorum. Eğer Mehmet bu konuyu bir daha açacak olursa mutlaka onu susturacak bir şey yapın.
Merak etme. Benim tarafımdan sana hiçbir zarar gelmez.
Bazen yaşadıklarıma da yaşattıklarıma da inanamıyorum. Sussam da olmuyor, konuşsam da olmuyor. Hiçbir şey işe yaramıyor.
Hocam ben otoparktayım. İçeri almıyorlar. Konuşabilir miyiz? Feriha'nın haberi olmasın lütfen.
Benim dışarı çıkmam lazım. Görüşürüz sonra. Mehmet, benim biraz acelem var. Eğer ki dünle ilgili...
Hocam bir dakika. Önce bir konuşayım da. Ya aslında benim burada olmamam lazım. Babam buraya geldiğimi bilse bir daha yüzüme bakmaz. Ama benim seninle konuşmam lazım.
Mehmet,
Neden hocam? Daha geçen gece boğazına sarılırken bile yalan söylemedin. Ama dün gözlerimin içine baka baka yalan söyledin.
dün siz bana bir soru sordunuz değil mi? Ben de onun cevabını verdim size.
O senin cevabın değildi hocam. O Feriha'nın cevabıydı. İçeri girip bağıra bağıra istemediğini belli edince sen de...
Mehmet bak. Ben kız kardeşine talibim demedim sana. Sen kardeşimi seviyor musun diye sordun. Ben de seviyorum dedim. Onunla evlenmek istediğimi söylemedim sana ben. Sen bir şey duyduğunu söyledin bana. Ben de cevabını verdim. Senden akıl da istemedim. Ya bu konuştuğumuz şeyleri git babana anlat da demedim. Kısaca senden hiçbir şey istemedim ben. Değil mi?
Anladım ben seni hocam. Sen beni yerin dibine soka soka yan çiziyorsun.
Bence sen bu yaptıklarını kendini yerin dibine sokuyorsun. Yapma.
O gün benimle nasıl konuştuğunu bilmesem ne bu konuyu açardım ne de buraya gelirdim. Sen yan çiziyorsun. Ya Feriha'nın o hareketi yüzünden ya da... Yoksa bu herif yüzünden mi? Ha? Bu herif yüzünden mi yan çiziyorsun hocam?
Sakin ol. Ne konuşuyorsun lan yine?
Lan her taşın altından sen mi çıkacaksın? Kardeşimin adını çıkardığın yetmedi mi? Bunun adı çıktı diye mi istemiyorsun kızı?
Ne diyorsun oğlum sen? Ya yeter be! Yeter!
Sen de bu herif yüzünden yan çiziyorsan adam değilsin hocam. Ben de seni adam sanmıştım.
Emir.
Neden söylemedin bana?
Emir.
Feriha sen benim karımsın. Seni o herifle evlendirmeye çalışıyorlar.
Emir dinle.
Ya sen beni soktuğun durumun farkında mısın? Şu düştüğümüz hale bak ya.
Ya haklısın.
Ben zaten başından beri haklıyım Feriha. O herifin sana bir şeyler hissettiğini biliyordum. Sen de biliyordun değil mi?
En zor dönemimizi geçiriyorduk. Siz apartmanın önünde kavga ettiğinizde öğrendim ben de.
Ya o herif baban hastanedeyken seni bana getirdi. Aynı sofraya oturdunuz ve sen onun duygularını biliyordun.
Söyleyemedim sana. Ne yapacağımı da bilemedim. Söyleyemedim işte.
Senin bu söyleyemediklerin, yapamadıkların bizi ne hale getiriyor görüyor musun?
Ya görüyorum. Ben de böyle olmasını istemiyorum. Ya haklısın işte. Ne diyeyim?
Haklı olmam benim ne işime yarıyor Feriha? Haklıyım ama kardeşin o herifle konuşurken hiçbir şey yapamıyorum. Karımı evlendirmeye çalışıyorlar, yine hiçbir şey yapamıyorum. Aileme evlendiğimi söyleyemiyorum. Haklıyım ama ben o evde her gece yalnızım Feriha.
Senin kadar ben de kızgınım kendime. Beni anlamanı beklemiyorum ama ne olur bana güven. Emir, yüzüme bak. O saçmalık bir daha asla tekrarlanmayacak. Bak ne demek olduğunu bilemezsin belki ama ben evde sesimi çıkartabiliyorum artık. Babam beni dinliyor. Ne yapmak istediğimi biliyorum. Ne yapmam gerektiğini de biliyorum. Sadece hepimiz için doğru zamanı bulacağım.
Doğru zaman mı? Feriha ben senden telefon beklerken sen aşağıda o herifin insafına kalmıştın. Ya tamam oldu bu iş deseler de ne olacaktı? O zaman mı söyleyecektin evli olduğunu? Doğru zamanmış.
Emir, ben bu düştüğümüz durumdan çok utanıyorum. Ben de böyle olsun istemem. Sen şu an ne hissediyorsan ben de onu hissediyorum. Daha azını değil.
Ben ne hissediyorum biliyor musun? Kendime olan saygımın sıfırlandığını hissediyorum Feriha.
Emir gitme.
Feriha ben yalnız kalmak zorundayım, bir süre bana yaklaşma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.